Arkadaşlar merhaba. Rezonans Akademi kanalına hoş geldiniz. bir T Y T, bir A Y T soru çözüm videomuzun kırk altıncısıyla sizlerle beraberiz. Bugün arkadaşlar ses dalgaları ve Compton saçılmasıyla alakalı iki birer tane soru çözeceğiz size. Hemen vakit kaybetmeden arkadaşlar ne yapalım? T Y T sorumuza bakalım. Sesteki rezonans olayıyla alakalı arkadaşlar hangileri doğrudur diye sormuş. Arkadaşlar rezonans olayına bakmak istersek sesteki rezonans olayına diyeceğiz ki arkadaşlar sistemin doğal titreşim frekansıyla doğal titreşim, çünkü ne arkadaşlar, tanecikler bir titreşim hareketi yapıyorlar. Doğal titreşim frekansıyla benim dışarıdan uyguladığım frekansın arkadaşlar eşit olması durumuna ben rezonans durumu diyorum arkadaşlar. Böyle bir durumda neler olabilir? Örneklere bakarak doğru olup olmadıklarına bakalım. Demiş ki yan yana konulan özdeş diyapozonların biri titreştirilince arkadaşlar diğerini ses vermeye başlaması rezonans olayına örnektir demiş. Arkadaşlar özdeş dediği için şimdi diyapozon şöyle arkadaşlar metal bir parça bir ne arkadaşlar bir titreşim frekansı var metalden. Diyelim ki arkadaşlar bu diyapozomun yüz hertzlik bir titreşim frekansı olsun. Yanında da arkadaşlar özdeş dediği için ne olacak? Başka bir diyapozon olsun arkadaşlar. Bunun da frekansı yüz hertz olsun. Ben arkadaşlar bu diyapozonlardan birine tokmakla vurduğumda ne oluşturacağım? Bir titreşim oluşturacağım arkadaşlar. Oluşan titreşimle ben boyuna dalga olan ses dalgalarını oluşturacağım ve bu diyapozon titreşmeye başlayacak. Daha sonra havada oluşan bu ses dalgası arkadaşlar frekansı kaç hertz olacak? yüz hertz olacak. Gelecek bu diyapozona çarptığında arkadaşlar, bu diyapozona çarptığında frekansı zaten diyapozonun yüz hertz olduğu için titreşim frekansı, yolladığım ses dalgasının frekansı da yüz hertz olduğu için arkadaşlar ne olacak? Aynı ses dalgasını bu da üretmeye başlayacak ve buna rezonans olayı diyeceğiz. O zaman birinci öncülümüz doğru olacak. Bir köprü üzerinden uygun adımlarla geçen askeri birliğin adım atma frekansı köprünün doğal frekansı, frekansına eşit ise köprü rezonans durumuna geçer demiş. Arkadaşlar bu da doğru. Neden? Köprünün doğal bir titreşim frekansı var. Bu frekansta adımlar atarsam ne olacak arkadaşlar? Köprü rezonans durumuna geçecek. Hatta bir süre sonra bir maksimum genlikli bir Girişim oluşturacağı için köprünün yıkılma tehlikesi de var. O yüzden arkadaşlar askeri birlikten kö- birlikler köprünün üzerinden geçerken serbest bir yürüyüş düzeniyle, serbest düzenle arkadaşlar ne olur? Yürürler. Çünkü köprünün frekansıyla aynı olmasın diye. Köprünün arkadaşlar rezonans durumuna geçip yıkıldığıyla alakalı bir videomuz da var. Eğer Tacoma Köprüsü diye yazarsanız arkadaşlar, Tacoma Köprüsü yaklaşık bin dokuz yüz kırk kırk beşli yıllarda arkadaşlar yapılan bir köprü bu. Rezonans durumuna geçiyor. Rüzgarın hızından dolayı, oluşan rüzgardan dolayı ve köprü bir süre sonra yıkılıyor. İki tane keman birbiriyle rezonans halindeyse çıkan seslerin frekansları birbirine eşittir demiş. Bunu aynen diyapozon gibi düşünebiliriz. Birbirine eşit frekansta sesler çıkartıyorlar ki arkadaşlar rezonans durumuna geçmişler diyebiliriz diyeceğiz ve cevabımız bir, iki ve üç olarak gelecek. A Y T sorumuza bakarsak, A Y T sorumuzda da Compton saçılma deneyine göre durgun elektrona çarpan bir fotonun çarpışmadan sonra niceliklerinden hangileri değişmez diye sormuş büyüklük olarak. Arkadaşlar durgun halde bir elektronum var. Ben buna bir fotonu yolladığımda arkadaşlar fotonun bir enerjisi var. Fotonun bir frekansı, bir hızı var arkadaşlar. Fotonlar hangi hızla ilerliyor? Işık, ışık hızında. Aynı zamanda bir hızı olduğu için de ne olacak? Bir momentumu da var arkadaşlar. Aynı zamanda dediğim gibi fotonun bir enerjisi var. Şimdi foton elektrona çarptıktan sonra arkadaşlar ne olacak? Enerjisinin bir kısmını elektrona aktaracak. Şöyle çizersek elektron savrulacak arkadaşlar. Diyelim ki elektron şu yönde savruldu belli bir hızla. Ne olacak? Elektronun bir momentumu olacak. Aynı zamanda bir de hızı olduğundan arkadaşlar bir enerjisi olacak. Aynı şekilde enerjisinin bir kısmını elektrona aktardı. Kalan enerjisiyle de bir foton ne olacak? Saçılacak arkadaşlar. Ona da E F üssü diyelim enerjisini arkadaşlar. Bir de momentum olacak. Buna da P üssü diyelim. Arkadaşlar burada olayımız aslında mekanikten de bildiğimiz ne? Esnek çarpışma. Esnek çarpışmada arkadaşlar iki tane şartımız vardı. Diyordu ki momentum korunur. İlk momentum son momentuma eşit olur. Aynı zamanda arkadaşlar enerji de ne olurdu? Korunurdu. İlk enerji son enerjiye eşit olurdu arkadaşlar. O zaman bakarsam ilk başta Fotonun bir nesi var arkadaşlar? Momentumu var. Diyelim ki P'lik bir momentumu var. O zaman son durumda elektronun momentumuyla fotonun arkadaşlar saçılan fotonun momentumunun toplamı ilk fotonun momentumuna eşit olacak. O zaman diyeceğim ki fotonun çarpışmadan sonra momentumu ne olacak? Değişecek arkadaşlar. Momentumun bir kısmını, enerjisinin bir kısmını öbür tarafa aktardı. Elektrona aktardığı için. Aynı şekilde arkadaşlar ilk başta fotonun bir enerjisi vardı. Son durumda arkadaşlar elektronun artı saçılan fotonun bir enerjisi var. O zaman bakarsak fotonun enerjisinin bir kısmı da kayboldu arkadaşlar. Yani azaldı, elektrona verdi. Hızı arkadaşlar ne olacak? Ortam değişmediği için aynı hızda hareketine devam edecek. Işık hızıyla hareket edecek arkadaşlar. Ve cevabımız B şıkkı olarak gelecek.